Nayman'a ne bir karış toprak vereceğiz. Bu toprakları kasıp kavuracağız. Ne de tek bir akça.
Osman Çınar'dır.
Sen konuşacaksın. Orhan kurtulacak.
Onu yeniden yürürken görmek isterdin. O yanarsa hepimizi yakar. Osman'ı yıpratacaksın ve bunu Turgut'tan başlayacaksın. O vakit bu dileğini gerçekleştireceğim Osman.
Uçlardaki cümle obaların hamisi, küffarın mülkünü kendine yurt tutan, fetihlerin öncüsü Osman Bey.
کھان پیندے منگے جان جا لیندے، اسیں بیٹھیاں بٹھایا بندے اٹھنے نہیں دیندے۔ لیندے منٹو منٹ پٹ نہ توں ہس بلیے، کیہڑا کردا اے تنگ۔